İklim kanunu şudur. Sanayileşen, para kazanan, mazlum toplumları sömüren, mazlum toplumların vatanına göz diken, oralara çöreklenen, oradaki insanları köle yapıp kendi coğrafyalarında tuvalet temizleten, fabrikalarda işçi yapan, işçileri temizleten, kendilerine köle yapan insanların parayı kazandıktan sonra kirlettikleri dünyanın pisliğini yeniden kendileri ayağa kalkabilmek adına Türkiye gibi ülkelere yıkmaya çalıştıkları kanundur. Bu kanun. Sanayileşme Avrupa'yı ayağa kaldırdı. 100 yıl geçti. 100 yılın ardından biz ayağa kalkmaya başladık. Asya'da Çin ayağa kalkmaya başladı. Asya Batı'yı zorlamaya başladı. Anadolu Batı'yı zorlamaya başladı. Sanayisiyle, ekonomisiyle, geliriyle. Bir bakıyorsunuz ki hemen küresel ısınma var. Peki küresel ısınmaya sebep olan kim? Yine bundan şikayetçi olan Batı. Peki küresel ısınmaya sebep olanların zararları ne diye baktığımızda kardan zarar etmektir. Bak bugün ben hükümetimizi uyarıyorum. Bakanlığı uyarıyorum. Sitenize koyduğunuz güzellemelerle bu iş olmaz. Tamam? Bu yanlıştan bir an önce dönün. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza rica ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ellerinden öperim. Bu milletin lideridir. Bu milletin aleyhine olan hiçbir şeyi yapmamış, yaptığında da hemen dönme erdemini göstermiş bir insan olarak sizden ricam, milletimiz adına ricamdır. Bu yasa Türkiye'nin geleceğini elinden alma, yeniden batıya Türkiye'yi teslim etme yasasıdır. Lütfen İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçtiğiniz gibi bu yasadan vazgeçiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Çünkü evlatlarımızın geleceği bugün sizlerin ve mecliste milletimizin temsilcileri olan mebusların atacağı imzalara bağlıdır.